Başlıyorum hocam.
Bak.
Müsaitsin tekrar.
Tabii ki de yoktur yani, çekebilirsiniz.
Tamamdır o zaman. Merhaba arkadaşlar, Yiğithan Ateş YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte araç başında bir pazarlığa oturuyoruz. Çek arabayı kardeşim.
Evet, arabamız biraz kirli olmakla beraber şuralarında 7 gün lekesi var. 7 gün dökülmüştür oraya.
Bunları fiyattan düşecek miyiz?
Ya anasını ama.
Evet.
Şimdi bu
Şimdi Utku kardeşimizle konuştuk arkadaşlar. Video çekim için izin aldık. Sağ olsun kendisi de izin verdi. Şimdi Utku öncelikle bize kardeşim sen arabanın teknik özelliklerinden bahset.
arabamın özelliklerinden bahsedeyim. 1.5 130 beygir.
Konuş artık.
Konuş artık. Arabamız Peugeot 3008 GT Line modeli.
Aynen.
Birazcık kirli olduğundan dolayı.
Gelsin götünüze soksun bari kamerayı da biz de rahatlayalım.
Şimdi arabayı almadan hiçbir şey inceleyemezsiniz yani.
Aynen neler yapıyor piçler.
Araba 50-55 bin kilometrede falan, 53 binde. Lastikleri sorunsuz, jantlarında ufak
Reflex is coming.
çizikler var. Yani arabada
Şimdi buraya kaç kız bindi şu ana kadar?
Çalışmadım ki ama.
saymadım. Şimdi burada özellikle kilometremiz 53.208.
Evet. 53.208 kilometrede GT Line dediğimiz gibi.
Aynen. Özellikle 31'de bıraktım.
Bu arabaların benim en çok sevdiğim özelliği direksiyondur şahsen.
Evet.
Bakın GT Line özel direksiyon.
Evet. Yani konsol.
Amın.
Burada şarj eşyası var.
O benimki.
Şimdi benim bu arabalarda arkadaşlar en çok sevdiğim özellik şu. Şu kısmı böyle bir adeta bir uçak kokpiti gibi. Bak mesela. Tık. Gördün mü? Uçak amına koyayım. Sanki uçak kaldırıyorsun yani. Kokpitte böyle uçağı kaldırırken böyle yaparsın ya. Çekersin. Onun gibi.
Değil mi?
Ne piç adamsın sen ya.
Böyle. Şöyle geniş bir saklama alanı var. Açarsan.
Buraya eşya koyabilirsiniz arkadaşlar. Eşyalarınızı koyabilirsiniz.
Eşyanız varsa koyabilirsiniz.
Maşallah bayağı da derinmiş.
Umarım ne kadar derin lan.
Oğlum buraya kolum giriyor lan.
<laughs> Lan bu ne?
Oğlum manyak mısın? Ben oraya neler neler saklıyorum ya.
Oğlum buraya kız atarsın. Ne diyor?
Araç güzel yani ambiyans aydınlatma olarak da çok güzel. Bir kaputu açıp bakma şansımız var mıdır hocam?
Tabii yani şu alttan açabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, değişen olmadığını buradan anlayabilirsiniz.
Amortisörlü kaputumuz yok.
Nereye takıyorsun?
Şuraya sokacaksın oğlum amına koyayım. Amortisörlü kaputumuz yok arkadaşlar.
Oğlum burası çok kirlenmiş lan.
Fiyattan düşeceğiz kaputun söz.
Yani şimdi ben bu arabayı alırsam kusura bakma da hem motorunu temizletmem lazım hem dışını hem içini. Allah bilir içinde neler oldu bu arabanın kardeşim. En az 20 bin lira düşmeni istiyorum.
Oğlum öyle şey mi olur lan? <laughs>
Kardeşim bu ne? Bu vidada boya yok. Değişen.
Evet, aracın değişen kapılarına vesaire bakalım. Buraya anahtar girmemiş arkadaşlar.
Alakası yok. Bak bu araba değişensiz, hatasız, boyasız.
Kameraman gel kardeşim. Herhangi bir kapısında vesaire değişeni yok. Aracın boya bilgisi nedir Utku Bey?
Değişeni yok kardeşim.
Kolpa.
Boyayı soruyorum zaten ama.
<laughs>
Önce bir test sürüşüne çıkacağız arkadaşlar. Sonra fiyat konuşacağız.
Açın yolu kardeş.
Görüyor musun?
Şuna çıktık geldik. Arabanın aksamında yürüyeninde hiçbir şey yok.
Çıktık mı?
Çıktık geldik.
Evet, çıktık geldik.
Ha doğru.
Yani şimdi bir sıkıntısı.
Arabanın yürüyen aksamında hiçbir sorun yok. Ben zaten söylemiştim. Bunlar inanmadı. Araba <laughs>
Allah Allah. Abicim bak.
Bunlar arkadan avlarlar.
Bir şeyler yap alalım şu arabayı.
Ben ilan fiyatı olarak 1 milyon 600 milyar düşünüyorum.
Kardeşim bak.
Ben en fazla 50.000 TL düşerim.
Bak. 50 herkes düşer şimdi, boş yapma. O motorda sıkıntı var. Gördüm bak, vidaların boyası çıkmış. Demek ki değişen var yani.
Yarram nereden gördün? Şey. Şimdi bak. Tamam 50K düştüm.
50 daha düş.
Hadi amına koyayım 50 daha düştüm.
Tamam anlaştık. 10 binde bu kuşların aslında.
10 bin lira bu kuşlardan. Her kuş için 10 bin lira düş.
Hayır oğlum oha.
<laughs> O zaman 1 milyon 400 bin liraya diyoruz
Anlaştık Utku'yla
Oha artık.
arkadaşlar. 1 milyon 400
1 milyon 200 anlaştık.
Oğlum siz nerede gördünüz?
bin liraya.
Araç başında yiyorsun.
Ya ver hadi anahtarı ver. Oğlum anahtarı ver.
Gel gel çek çek gel. İyi.
Ya bunları kes ya.
Bir buçuğa sattım, verdim gitti.
Şimdi arkadaşlar aracın noter işlemlerini vesaire yapacağız yani. Evet şimdi biz yola çıkıyoruz arkadaşlar. Anahtarı ver Utku.
Ya oğlum daha satmadım onu.
Sattın ya oğlum.
Daha.
Para nerede?
Müşteride.
Böyle bir satış vloguydu. Bizim daha elimizde böyle bir tane daha araç var. Yani onu da isterseniz videosunu çekebiliriz. Ama biraz daha şey yani. Daha lüks bir araç. Yiğithan biliyor.
Evet çıtır hızlı bir araç ticareti oldu.
Sen benim en kıymet nasıl lan aşağı?
Gel beni kendinden mahrum etmem.
Şimdi bu yaptığı hareketler falan yani böyle alıcı mı olur amına?
Vuracağım.
Ah! Orospu kaşar.
Yani bir de bizim şeklimize şemalimize laf ediyor.
<laughs>
T242'deki. Niye tükürüyorsun oğlum yere?
Düş lan. Doğayı kirletti 10K.
Fotoğraf çekilek lan, manzarası çok güzelmiş amına.
Harbi lan bir fotoğraf mı çeksek?
Abi çok garip duruyor amına.
Çekeyim. Çekilek.
Tamam kapattım videoyu, siktirin gidin.
Yiğithan'ın hayranları bana yazın.
Kanala abone olmayan varsa onu götünden. Arkadaşlar izlenmelere bakıyorum. İzleyenlerin %96'sı abone olmamış. Kanala abone olmayanları... Ya senin ananı diyor ya, diyor ya, o adam giriyor ya, onu koyacağım.
Ne hocam?
Kanada hükümeti diyor ki senin ananı
Get that, get that, get that, get that. 6 shots, make him get back. All that chit chat, chit chat, riff rap, riff rap. My niggas ain't.